Evet, ekip olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu da ayrı bir şey. Oyunu...
Doyamadık.
Mert hazır çeker misin?
Doyamadım.
Ne abi?
Hazır değilsen baştan söyle. <laughs>
Ha pardon.
Doyamadım. Doyamadım ama.
Ne oldu yaram?
<laughs> Doyamadım.
USA 2006,
Doyamadım sana.
ABD 2006 Kaliforniya Çakal Vadisi, buraları geç, biz biliyoruz.
California.
Abi hemen bak, bu bildiğimiz bir harita.
Ben çiftliği mi açtım? Tamam, okey.
Abi bildiğimiz bir haritada oynayak be, gözünüzü seveyim.
Buranın kurtarıcısı benim. Yani sal kendini bana.
Tamam.
Ben bilmiyorum ya.
Burayı sen burayı da mı bilmiyorsun?
Buranın işleticisi.
Oo. Şurayı hatırlıyor musun Mücahit? <laughs> Seni burada bir aldıydı.
Yok abi.
Onu hiç unutmuyorum ya. Ha şu samanları alalım, evin önüne götürelim abi.
Bir şey yapmamışlar mı ya? Değişiklik var mı acaba?
Oğlum burada bir yer vardı, bodrum gibi bir yerden giriyorduk.
He, arka tarafta o.
Hadi arka tarafa doğru gidelim o zaman.
Bu kadın beni korkutamaz artık.
Gitmişken de saman balyalardan alın ya.
Aldım, nereye koyacağız?
Sen evin önüne götüreceğiz.
Balyaları şeylerin önüne koyuyoruz abi.
Burada keçi yakalıyorsun kanki. Şu ileride tapın. O ne lan? Hoş.
Yok yok, onu biliyorum da.
Hoş.
Ay hoştu lan.
Beyler ben gidiyorum. Burada keçileri mi açıyorduk?
Dur ben
Kafesin anahtarı bende.
benzin bidonu getireyim.
Gel açar mısın şurayı? Artık yeter. Evin içinde keçi arayacağız. Şuralara ben saman koyuyorum.
Benzin koyalım şeylere. Direkt.
Bodrum katının girişine de bir tane bıraktım. Benzin...
Kafesi açtığımız gibi Bodrum'a
Aa aslında doğru doğru. Önce hazırlıkları yapalım. Zaten ilk başta yakalamıyor ya. Hazırlıkları yapalım abi. Biri bodrumu açınca... Ulan ışık gitti ha. Ben kapatmışım.
Benzin koyalım önce ya.
Benzinleri ileriye götürüyoruz kanki.
açayım mı Bodrum'u?
Yakacağımız yere. Tamam, dışarıda bandaj yeri var bak, çok güzel.
Ya aynen ya.
Bandajın yanına saman da bırakıyorum. Bulamayan olur diye.
Bodrum'a şey açayım mı? Kafesi açayım mı?
Kafesi aç, içeriye girsinler.
Çıksınlar.
Haydi.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi koş.
Hadi.
Bak bir gel. Dolar kaç oldu? Ortalık karışık. Dikkat et, insanların garip garip hareketleri var.
Hadi gidin lan. Hadi.
Hadi bakayım. Kırın lan şu kapıyı. Delikanlılar sizi. Adamsınız lan.
Bam.
Tamam, benzin var bir tane.
Götürdüm.
Bu odada da güzel anahtarlar, hatıralarımız var.
Benzin götürdüm. <laughs>
Tamam abi. Bodrum anahtarını aldım. Bodrum anahtarının kafesi bende. Yani Bodrum'un. Üst kata çıkan anahtar kapıyı açabilirim. Benzin bulanlar götürdü mü?
Ben
Üst katın kapısını açıyorum baba.
kapının önüne full saman yığıyorum ben.
Oo. En sevdiğim. Ben üst katı açtım. Saman var burada da.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. O ne lan? Aa, karı karşıda. Bu karı ne haber?
Millet delirmiş, dikkat et.
Oğlum aslında Allah.
Lan nereye gittin?
Oğlum.
Ya niye ışığı kapatıyorsun ya?
Oğlum kadın kapatıyor. Biz yapmıyoruz bunu.
Ona söyleniyor.
Aha. Ana banyo anahtarını buldum. Şunu da R yapıp dolduralım. Benzin buldum. Benzin alıp götürüyorum ben. Burada first aid kit de varmış. Dur. Şunu şöyle koyalım. Koridora şu şeyi koyalım da. Koridorlara çıkartın bandajları da. Aldık.
Hı hı.
Tamam abi. Burada ne var? Burayı da bir açak.
İki bandaj arkada var bahçede.
Oyun odasının anahtarı da bende.
Oh be, buradakiler en kolay ya. <laughs> Gel gel gel.
Tamam. Ben buradakini. Elimde bir benzin var. Bırakıp geliyorum. Oo. Oo 3, 6, 7.
Tekrar say. Say say bitmiyor.
Bununla birlikte 8. Tamam. Direkt ilk koyunları yakalayıp getirebiliriz. Ha, ne oldu? Biz burada uzmanız oğlum bunda.
Abi tabii burası bizim çiftliğimiz.
Şunu al abi. Şu şeyleri de ortaya koyalım. Ha. Ne oldu lan?
Son bir tane benzin eksik şeyde.
Ben de bir de
Onu da koydun muydu bitti ritüel.
götürüyorum.
Aynı yerinde başka şeye ihtiyaç yok.
Bile ihtiyaç.
Pilim var. Aldım, kullandım. Bir tane daha benzin buldum.
Ah, ben de buldum bir tane benzin. Şeyi götürelim.
Ben aldım koydum.
Benzini,
Tamam, yine de ben de götürüyorum.
benzinleri artık buraya bir yere bırakabilirsiniz ya. Benzin ihtiyacımız kalmadı.
Olsun. Götürüp oraya bırakalım. Yerinde olsun.
Gül mü diken mi?
Abi ben de Bodrum'un ana oyunun ana banyonun ve oyun odasının anahtarları mevcut.
Hadi domuz bula. Şey keçi.
Bilginize.
Hadi keçi bulalım. Nerede bu keçiler? Keçi.
Keçiler üst kattan açacağız kafesi. Yo yo, alt kattaydı. Elinize saman alıp dalabilirsiniz. Saman bulayım ben de. Girişte vardı galiba.
Geç keçi be.
Giriş kapı girişte saman var bir sürü.
Ulan
Benzin var burada bir tane daha. Lazım mı?
bana denk gelmedi abi.
Benzin hiç kalmadı herhalde abi.
Burayı açtık mı, ne yaptık?
Bu pili koymuşlar ya. Pili koydukları için arttırmışlar ya bu yaratıkları.
Buradan bir anahtar almıştım.
Ateşten
Abi girişte saman var diyorsunuz.
kütüphaneyi bulan oldu mu?
Ben buldum ha.
Saman bulamıyorum anasını sattığımı. Hah, buldum.
Misafir odası bende.
Bak bu Müce burada şey var, pil var. Dedim gittim bile.
Pil, pil kullandım lan ben pili.
Şu Bodrum nerede ya? Oğlum Bodrum'da saman şey vardı. Keçi vardı, oradan alalım onları. Gel gel bile bile bile.
Bodrum'da değil abi. Yukarıda şeyde var.
Çatıya mı çıktılar?
Tavanda var.
Çatıda var. Çatıda var kafes.
Tamam. Onu açalım o zaman.
Tavanda var. <clears throat>
Kafesin anahtarı bende var ama o çatı katı kafesi ayrı herhalde anahtarı.
Aynen oranın.
Ortak banyoyu buldum.
Ay ananın. Korktum lan.
Nerede bu keçiler ya? Öf.
Havan arası kafesi anahtarı olan var mı?
Bunlar
Yok.
yok bende.
Tamam, ilk keçiler o zaman evin içindeler. Almış.
Ha gel abi gel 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 gel. Bak pil koydum buraya, alın alın.
Leri buldum.
Al al al, yere koydum bak.
Pil var bende, saman da var.
Tamam.
Ortak banyonun anahtarı kimdeydi?
Ana banyo.
Bende.
Gel bak, selektör yapıyorum, şurayı aç.
Evet abi. Bak sende de ana banyo vardı değil mi?
Nerede görmüyorum ben seni.
Ortak şey oyun
Kaçıncı kattasın?
Gel gel.
odası Mehmet abi. Mehmet abi oyun odası.
Neresi? Orayı açalım hadi. Selamun aleyküm.
Tavan arası kafesi. Aldım.
Dur, keçiyi alıyorum ben de.
Ha oyun odası bura. Evet abi.
Yo yo oraya açtım işte.
Tamam, açtık açtık. Tamam, ben keçiyi aldım.
Nasıl şurada
Herkes birer keçi alsın
Oraya
oyun.
gitsin abi.
dışarıdan girin.
Bak bende bir tane daha var. Hangi anahtardı o? Ana banyo anahtarı var. Ana banyoyu bulursanız.
Gel. Gel benle gel. Arkaya dön.
Nerede ana banyo?
Burası.
Elinde saman var mı? Var.
Var.
G ile yere bırakıyorsun. Ha burada burada burada, yakala.
Oğlum şeyi bir arttırmışım fovu Mert.
Tamam. Şey aldın mı kanki?
O nereden arttırılıyor?
Aldım keçi. Ortak banyo nerede?
Ayarlardan.
Anahtarı bende.
Ortak banyo ikinci katta.
He, onu ben bulmuştum. Dur bir daha bulalım, gel.
Keçileri yukarıda keçileri salıyorum.
Gel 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 gel. Ha burası. Ha misafir odasıymış orası. O da varmış sende.
Açtım, buranın da anahtarı var bende.
Oğlum burada şey var, keçi var beyler.
Oo.
Kapattım kapıyı. Keçisi olmayan varsa, saman olan varsa gelsin ikinci kat.
Yukarıda keçileri saldım.
Tamam tamam o zaman. Keçi yakalamayan var mı?
Bende yok keçi.
İmran, ortak banyo burası, gel.
Saman da yok.
Tamam dur, açmayalım şimdi.
Tamam.
Yanımıza gelin. İkinci kata gelin.
Oğlum keçi almayan varsa gelsin.
Beyler.
Gel şuraya, içeride keçi var abi. Gir şuraya.
Ya ben saman yok.
Şey yok ya abi, saman yok.
Saman yok.
Alsana. Girişte girişte sama. Bodrum girişinde. Al da gel.
Nasıl bir oda lan bura? Ben şu ortaya bir odaya bir gireyim bak. Bağırma lan.
Şş, bak bir.
Bağırma oğlum.
Ne oluyor lan? Değişik değişik sesler çıkıyor.
Misafir odası.
Bir kuralı koydum. Arkada da şarkı açık.
Oğlum ben bu odaya girdiğime pişmanım. Aa, dışarıdan saman arayan kızıl saçlı kim?
Ben.
Ha tamam.
<laughs>
Bak çay gene soğuyor diye.
Bodrum girişinde tüm samanlar.
Şuna bir tek atayım.
Hadi abi burada keçiyle kafa kafa şey yapacağız. Elimde de var zaten bir tane. Gel paşam. Düz gel.
Keçi duyuyor.
Gel.
İkinci kata gel.
Şimdi Setoy senle bende mi keçi var?
Evet.
Mert.
Abi tüm samanları arkaya mı topladınız ya?
Ya al hadi
Bodrum
Aa, aldım aldım.
al.
girişinde Bodrum.
Keçi aldım.
Aldın mı? 3 etti. Bir Mücahit kaldı. Mücahit benim olduğum dolaba gel.
Ben almadım.
Odaya gel.
Senin olduğun oda nerede abi?
İkinci kat.
Oyun odası. Ya da he oyun odası.
Ben hain yerine koyuyorum keçiyi.
Ben açıyorum kapıyı abi.
Bir tane daha alalım.
Dur şu keçi gitsin de.
Yok yok yok, tamam tamam, açma açma. Buldum ben keçi.
Ah bekliyorum burada. Bak selektör yap.
Ben keçi buldum. 4 keçimiz oldu. Ben keçi buldum.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Dur dur. Bir tane daha bulacağım.
Yakmaya gidelim.
Dur dur Mert geliyor bekle.
Abi bir tane daha bulun.
Aa, Mert gel o zaman. Gel abi. İkinci kata gel. Neredesin?
Geliyorum abi, aşağıdayım.
Selektör yapıyorum bak.
Bodrum'dan çıktım.
Abi
Bir saniye. İkinci kata çıktım.
Tamam. Ah gel gel gel. Gel abi dal şu odaya. Al açtım içeriye gir. Lan ben <laughs> açtım adam kapat. Al ah burada burada bak.
Ha.
Al ye şunu. Hadi ye. Ye koçum.
Gel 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 gel.
Al. Hadi gidelim.
Şurada da var bak bir keçi daha var burada.
Geç. Tamam tamam onları az sonra alırız kanki.
Buranın kapısını açmadık unutmayın.
5 tane aldık keçi.
5 4 tane aldık.
Hadi yallah. 5 5 bir tane koydum ben.
Bir tane de koydu.
Adamsınız. Hadi gidelim.
Müco saman buldun mu?
saman var var arkada var.
Ya şey yaptıkça yenileniyor.
Biz niye arkadan çıkmadık ki?
Olsun ne fark eder.
Abi burada keçi var.
Tamam hallederiz keçileri.
Lan oğlum keçi arkadaki bütün samanları yiyor bu.
Allah. Ablam selamünaleyküm. Ne haber?
Ortalık karışık.
Güzelsin ha.
Mert Mert Mert. Oradakini yakın, hemen bir tane getirin.
Tamam yakın abi.
Tamam.
Orayı nasıl yakacağız şimdi? Üstün zekalılar.
He biri Aa, evet. Yes. Güzel fikir.
Birinin saman alması gerekiyor.
O zaman onun da keçiyi bırakması lazım.
Ben bırakıyorum keçiyi.
Al ben bıraktım.
Tamam Mert bırakmış. Ha yakıyor şu an.
Tamam, tamam, keçi samanlara gidiyor tamam. Seto yap sen.
Koydunuz mu?
Ben koyabilir miyim? Ben koyayım.
Koy. Koy hadi.
Koydum. Yakıyorum.
Aldım keçiyi.
Tamam gel Mert çok güzel.
Samana gidiyor. Keçi bir tane samana gidiyor.
Tamam alırız şimdi.
Geliyorum geliyorum. Onu ben alacağım.
Tamam ben koyuyorum şimdi sıra bende. Lütfen.
Evet.
Oy.
Oğlum karı geliyor lan.
Lan yakın. Keçi attınız. Yakmadınız.
Ya.
Al.
Aldı beni.
Mert aldı. Çok korkuyorum. Mücahit gel.
Yakın keçi.
Yak yak yak.
Hepimizin elinde keçi var.
Ya abi
Oğlum Mert.
şunu atan yaksın. Gerçi Mert'i kaptı, doğru doğru.
Dedik size elimdekini boşaltsam.
Tamam. Şimdi sen at Mehmet abi. Sen at, atan yaksın. Atan yaksın hemen.
Tamam öyle yapacağız zaten.
Yanımda medkit var.
Tamam.
At yak.
Tabi gelse. Tamam ben koydum. Yakıyorum.
Sonra ben yakacağım hadi.
Aa, bunda medkitlerin yerini görebiliyoruz.
Evet hepsini de görebiliyor.
Yok abi, diğerlerinde gözükmüyor bu.
Ha tamam.
Üst kattakini de görebiliyor.
Yak abi, bende de geyik var.
Odanın arkası.
Geyik diyorum şey.
Geyik.
Tamam dur.
4.
Neyse işte. Mehmet abi sen siper ol.
Karı geliyor oğlum.
Mehmet abi sen bize siper olman lazım. UV'yi çakın.
Tabi tabi tabi. Tabi.
Abi bizde keçi var. Biz keçiler mi gitsin?
Tamam tamam hadi tamam.
Allah Allah.
Neredesin lan karı? Gel. Gelmiyor oğlum bu karı.
Ben sana yardım edeceğim, merak etme.
Benim olduğum
Gelince UV çakacağım ben de.
Yak Mico.
Geliyor. Gel.
Mico yak, Mico yak.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Öyle artist artist bakma bana. Al. Gözleri kırmızıya döndü. Bu iyi işaret değil.
Ben yakalandım.
<laughs> Ah.
Bak kendimi feda ettim ben.
Mehmet abi koş. Mehmet abi. Abi first aid'e gitsene abi.
Tamam tamam. Dur şeytanı yakayım ya.
Oho.
Ben şu an sersemledim.
Abi boşta kalanların
6 tane mi yaktınız?
Tamam.
şey yapması lazım. Kurtarması lazım.
Tamam. Ha şunu da ben aldım.
Benim yanımda medkit var.
Aa iki kişi. Tamam tamam tamam. Bende de var bir medkit geliyor. İkinci katta mısınız?
Mert seni kaldırıyorum.
İkinci kattakine de ben gidiyorum.
Benim olduğum yerde kadın var. Aynı zamanda medkit var.
Tamam.
Aldım abi seni.
Geldim geldim geldim.
Bir saman getirin. Saman getirin, keçi var.
Nerede?
Herkes
Dur
Burada ikinci
kalkmış.
getiriyorum.
kat giriş.
İnsanların garip garip hareketleri var.
İkinci kat hemen ortada. Abi tutma, UV tutma.
Ama geliyor.
Ya tamam önümden çekil. <laughs> Allah Allah. Geliyor diyor.
Getiriyorum saman, aldım.
İkinci kattayım, ortadayım.
Bak kapıyı açacak ya. Ama ilk sinirlenirse beni kovalar şimdi bu. <laughs> Olmuyor ki böyle.
Nerede? <laughs> Buradan gideriz.
Tamam geç hadi hanımefendi, geçin lütfen. Geçer misiniz şuradan? Öf.
Mert burada, Mert burada, at.
Aha.
At at.
Aldım.
Saman yok ya.
Tamam. Saman arkada abi.
Saman evin diğer tarafında mı?
Saman arkada da var, ön bahçede de var.
Aldım keçi.
Aa
Samanlar yenilendi. Samanları yediler ya. Burada keçi var. Lan saman yok ki.
hani.
Arka girişte hemen.
Saman bulalım.
Lan saman var bende.
Ah buldum ben bir tane saman. Ben de bir tane buldum. Yok ben mi aldım? İmran almış.
Saman var bende. Neredesin Mico?
Bende de var saman da keçi kaybetme.
Aa burada da varmış keçi ya. Tüh kaçırdım. Keçileri kaçırdım ya.
Aa, ikinci katta açmadığımız bir oda vardı.
Abi
Ne yapıyorsun lan burada?
Dur ben orayı bulayım.
Ha? Cehenneme geri dön. Konstantin izledim bak ben kaç sezon ha.
ya abi anladık, izlemişsin tamam.
Ah saman gözünü seveyim.
Anladılar bence.
Şeytanlar anlamıyor. Bak bir tane daha çıktı bak pentagramına. Dünyayla fazla işin olmamalı paşam. Hadi git. Keçi var mı keçi? Aha karı sinirlendi.
Niye sinirlendin şimdi sen ya? Oysa ben hiçbir şey yapmadım sana.
Ha, keçi var burada.
Ha nerede?
<laughs> Vallahi birini kovalıyordun.
Şurada.
Kucağına koştu koştu.
Ulan dışarıdayım lan.
Bir baktım keçinin önüne geliyor. Şey.
Keçi var dediniz, içeriye daldım. Meğersem karı varmış. Dışarıdayım.
Mehmet abi alacağım seni, bekle.
Tamam. Karı da burada. Sen neden böyle yaptın bana?
Bir tane keçi şeyde bu arada.
Sen bana neden böyle yaptın?
Bir
Anlat bakayım. Ha? Sen niye böyle yaptın bana?
abi 8'in abi bir dakika dur. 8. keçiyi bulduk. Tamam mı? Bir tanesi zaten aynı yerinde. Şu anda.
Tamam yakalım o zaman. Gidip yakalım.
Haberiniz olsun. Abi 9'u bul.
Yakmayalım, tek tek yakmayalım.
9'u bul. 9'u bul. 9'u bulun.
Tamam. Bak git lan.
Oğlum 6 tane mi yaktık biz? Vay maşallah.
6 tane mi yaktık?
He maşallah iyi yakmışız. Biz çok hızlı bitirdik.
Nerede lan bu? Sana da düşmeyeceğim. Öl. Bak kadın sinirlenecek.
Oyun odasının anahtarı kimde?
Bende.
Açsana
Abi keçi
Reis takip etsin.
abi bunu.
sesi duyuyor.
Oyun. Açsana bir oyun odasını.
Neredesin?
Abi kapı. Bak odaların iki kapısı.
İkinci kata gel.
Birinci kat mı?
Odaların iki kapısı. Gel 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 arkana.
Çok abi sesler üst üste biniyor.
Gel gel abi. Çık yukarı.
Oyun çekiyoruz. Başka bir video çekmiyoruz.
Dön sola. Dön sola. Devam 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 devam. Gel burası. Dön şimdi sağa. Abi nereye gittin ya?
Ortak banyoymuş lan bura. Al keçi kaçtı. Keçileri kaçırdık.
Tamam, saman attım ben. Yakaladım keçiyi.
Tamam.
Mehmet abi gel arkandayım. Bak buradayım.
Tamam.
Gel abi. Burası oda. Şu saat. Şu kapıyı açacaksın abi.
Tamam. Tamamdır.
Burası elmiş ha pilde maşallah. Allah'ım.
Buraya geliyor. Geldi.
Ya.
<laughs>
Geliyor gidiyor Mehmet abi alıyor.
Mehmet yakaladı.
Geliyor gidiyor Mehmet abi alıyor.
Ben keçiyi aldım, kaçıyorum arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Bir keçi daha bulsak var ya hemen yakarız ya.
Keçiyi yakın ben. Ha adamsınız.
Ben kaçırdım bu arada demin keçiyi.
Bak beni yakalayıp yakalayıp duruyorsun ama beni cinlendirme.
Keçileri kaçırmış.
Bak beni kırar senin ha. Uzun boylusun zaten. Aa keçi var burada lan. Lan saman yok mu?
Nerede? Nerede? Nerede?
Var var üstünde üstünde üstünde.
Alt katta giriş ortak koridorda. O, alt katta. Birinci kat kapı ağzı. Bak buradayım, selektör yapıyorum.
Geldim.
Ha şurada şurada şuraya koy. Abi şunu koy. Alıp gidiyorum ben ya.
Birinde daha var mı keçi?
Abi tamam.
Aldım keçiyi. Tamam.
Bende var, bende var.
Tamam.
Ayin
3.
3 tane.
yerindeyim ben.
Hadi aynı yerine gidelim.
Bir tane. Son bir tane abi, dur dur. Son bir tane.
Saman var. Saman isteyene.
Ayin yerinde bir tane yakılmamış keçi var ya. Biriniz eli boş gelsin.
Tamam aynen. Hadi gidelim o zaman. Kadın sinirlendi bak.
Dur abi, bir tane daha var.
Keçi gidecek.
Burada burada.
Kimi yakaladı lan? Eyvah.
Beni değil.
Bak keçi ön bahçedeydi.
Film bitti ya. Şu şeytanı yaksana ya sana zahmet. Kadın çok sinirli. Değil adammış.
Kadını UV'lerim.
Bahçeye çıktı. Bahçeye çıktı.
Ön mü arka mı?
Bahçeye mi çıktı?
Ön.
Tamam abi. Keçiyi yakın.
Ön bahçede kimseyi bulamaz.
Yakmaya başlayalım abi. Yakın.
Benim elimde keçi var.
Yakalım bence de.
Biriniz yaksın.
Yaktım.
Dur ben de ben de.
Yak, keçi atacağım.
Tamam. Çünkü gelecek o karı.
2, 3, 9. Son keçi şeyde.
Tamam.
Geliyor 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 geliyor.
Oyalayın, keçi atacağım.
Mert UV tut, UV tut.
Tamam ben attım. Ben attım.
Kaç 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 kaç.
Yak, yak, yak.
Tamam ben veriyorum kendimi. Al beni al. Al. Aa korkmadım. Tamam ben kendimi feda ettim beyler.
2 attınız değil mi?
Şu keçiyi koyduydum. Yakın o keçiyi.
Tamam yakın. Yakın abi 8. Setay abi de var 9.
Nereye götürüyorsun? Bırak bırak. Benim seninle işim yok.
Oğlum çok basit oldu.
Yak.
Demeyin abi. Şimdi demeyin. Şimdi demeyin.
Yak, yak.
Yakma, yakma. Şimdi yakma.
Beni kaldır lan şuradaki. Ha tamam elinde keçi varmış.
Dur, yakma.
Kaldırmasan da olur.
9'u yakmadan 10. çıkıyor mu?
Şu anda çıktı. 2 tane. Şu an elinizde var bir tane değil mi?
Evet.
Yok.
Yak yak yak. Yak gitsin.
Yakıyorum.
Sonucu bende. Bitirdik oğlum bu iş bölümü.
Ne oldu lan? Ha? Aa kadın rage geçirdi.
Geliyor.
Yok daha gelmiyor.
Geliyor.
Ben bekliyorum size.
Attığın an yakarım. Attığın an
Bekliyorum.
Tamam, ben kendimi feda ederim.
yakarım.
Kendimi feda ederim.
Bekliyor. Bekliyor. Bekleyin daha sinirlendi. Şimdi koşarak geliyor.
Koydum.
Evin içinden geçiyor.
Koydum.
Evin içine direkt size doğru geliyor.
Tamam, yak.
Mert geldim. Mert geliyorum.
Tamam.
Geliyor size geliyor.
Mert UV tutalım UV.
Yaktım.
Ne oluyor lan?
Ha öldü. Öldü öldü. Öldü. İlk başta bende de böyle oldu. Var ya buna bir tırstım. Böyle geliyor diye.
Lan biri beni kaldırsın lan. Ha tamam.
Kaldıralım diyeceğim de bitti zaten ha.
Ben ilk defa sonunu gördüm yalnız bunun var ya.
Aa zafer. Zafer böyle alınır. Ne oldu lan? Ha ne oldu? Gir oraya. İblis karı seni.
Ben ilk defa gördüm sonunu.
Bak bak bak. Hiç nakavt olmadan oyun kazandım. Görüyor musun? Ya kral reis bitirmiş bu oyunu ya.
Tabi tabi. Beni şamar manyağı ettiği için olabilir mi?
Ne alaka abi? UV'yi bir koyun zaten 5 saniye mal gibi kalıyor.
Aa Türkçe dublaj yapmışlar.
<laughs>
Lan Mert sen miydin?
Benden abi ben.
Allahsız ama çok yerinde oldu ha. Gülme, belini kırarım seni.
Keşke yapsaydım, komple okusaydım. <laughs>
Aynen öyle.
Güzel oldu, güzel.
Beni yakında bekleyin.
I'll back, come back for you muydu? <laughs> He, ondan. Evet. Elinize sağlık beyler.
Sizi yok edeceğim.
Bu sefer yendik. Bu sefer
Evet abi.
Aynen. Güzeldi.
belini kırdık. Evet. 10 numara oldu gerçekten. Güzel bir bölüm oldu. 22 dakikada almışız. Bak bunu da atacağım. 22 dakikada. Die bitch.
Şey mi yapsak?
Kilidi aç.